Benim sende en nefret ettiğim şey nedir?
Bilmem. 1500 tane var. Hangisi?
En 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 nefret ettiğim.
Daha. Bak. Bak zaten ölmek üzereyim. Ya direkt söyle. Ya ipucu ver. Senin hayalin bile ya. Ne bileyim ben nedir?
Dolmuşların arkasından erkek gibi ıslık çalmandan nefret ediyorum. Hiçbir kız böyle ıslık çalmamalı. Ama sen yapıyorsun. Bunu yapmandan nefret ediyorum. Bunu yapmandan nefret ediyorum.
Bu bana Leyla dediğin için.
Ne?
Nerede kaldın ya?
Kusura bakma, bulmam zaman aldı seni.